Merhaba Özge Yağız severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yine muhteşem bir video paylaşacağım. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Özge ve Gökberk'ten yine harika fotoğraflar, göz alıcı paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Yepyeni görüntüleriyle Özge ve Gökberk'in iddialı paylaşımları, göz alıcı görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Harika fotoğraflarla, özel görüntüleriyle Özge ve Gökberk'ten muhteşem kareler ve harika paylaşımlar. İki sevilen oyuncu özel hayatıyla ilgili bakın neleri paylaştı. Özel hayatlarıyla ilgili ilginç fotoğraflar paylaşan aşk kuşlarından gelen özel fotoğraflar sizler için kanalımda.